Pratik omlet tarifi çek. Malzemelerimiz: yarım adet dilimlenmiş domates, birazcık doğranmış maydanoz, sonracığıma üç dilim hellimi böyle küp şeklinde keseceksiniz. Şimdi soracaksınız hellim nedir diye. Ve üç tane organik köy yumurtası. Bütün malzemelerimizi bir kapçığın içine koyduk ve yumurtalarımızı da içine kırdık. Birazcık tuz, karabiber, kekik ve kuru nanecik ekliyoruz. Mix time. Fırını önceden yüz seksen dereceye kurdum. Son olarak kalıbımın gözcüklerini bir güzel yağlayıp omletimi ekledim. Tam sekiz dakika sonra hazır. Wow. Dırırırın. Yeme de yanında yat. Bence beğenip kaydedin, lazım olur. Şimdiden afiyet olsun gomacıklarım.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var. Ah, dert başa vurdu bir gülmedim halen ah. Dargınım düşleri olmadı hiçbiri ah. Ah yorma.
Perdemi yan sırta çatlatı nazlı mı nazlı bir kalp. Sardırı tütünü çakmaya başladı kabusum sil baştan. Ansızın göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Beni özleminle değil, beni sözlerinle değil, tutup ellerinle beni, gözlerinle deli et.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Ver geri boşluk var, ver geri boşluk var, ver geri boşluk var.
Sen gittin gideli içimde öyle bir